Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün Norveç'te değiliz. Bugün Norveç'in sınırına yakın İsveç'in tatlı bir kasabası Liljedal galiba, yanlış bilmiyorsam oradayız. Hazır Noel tatili gelmişken biz de dedik ki birkaç günlüğüne Oslo'dan uzaklaşalım. Biraz daha güneye inelim. Belki biraz hava sıcak olur. Yani Oslo'da bugün kar yağarken bizim için burada güzel bir hava var. Hafif kapalı ama yarın on derecelik bir hava olacak. O yüzden heyecanlıyız. Videoya başlamadan önce önceki iş videosunda bana desteklerini belirten herkese çok teşekkürler. Çok güzel cevaplar aldım. Çok güzel destekler aldım. Evet, kötü yorumlar da vardı sağ olsunlar ama yapacak bir şey yok. Herkes aynı şekilde hissetmeyebilir. Yani mühendisliği işte boşuna mı okudun vesaire diye bayağı bir laf geldi ama benim şu anki buradaki yaptığım iş para kazanmak amaçlı değil. Tamamen dil öğrenmekle alakalı. Takdir edersiniz ki yıllarca İngilizceyi belli bir seviyede Türkiye'de bile maruz kalıyorsunuz. Ama burada geldik yepyeni bir Norveççe hiç öğrenmedik. Hiç bilmiyoruz. Hiçbir kelime bilmiyoruz. Öğrenirken bile sürekli İngilizceyle karıştırıyoruz. E bunun en kolay bir şekilde sürekli maruz kalarak atlatabileceğimiz için ben de bu şekilde bir iş bulup daha hızlı bir şekilde öğrenmek istedim. Asıl amacım bu. Bunu tekrar altını çizeyim. Yani parayla alakalı bir şeyim yoktu. Gördüğünüz gibi maaş yattı. Hemen harcama tarafına geçtik bile. Bu değerlendirmeyi yaparken işte mühendislik okuyup işte restorana mı düştün tarzı şeyleri hiç kabul etmiyorum. Ya öyle bir niyetim de yok zaten. Neyse, önemli olan sizin güzel destekleriniz. Ben onlara daha çok önem verdim. Onlar için çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi videoya geçiyoruz. Şimdi burada nasıl geldik? Öncelikle bir ayda çalışıyorum. O yüzden maaşım yattı. Bir aylık maaşım. Zaten bir ayda toplam beş gün gittim. Onda da işte yaklaşık altı bin kron gibi bir para aldım. Benim de bir sözüm vardı. İlk maaşımla arkadaşlara bir yer kiralayacağız, gideceğiz. Orada şöyle bir ufak bir tatil yapmayı planlıyorduk. Sonunda oldu. Maaş alır almaz hemen bir işte baktım nereye gidebiliriz. İşte havası güzel, biraz daha yumuşak. Bir göl kenarı olsa falan diye düşündük. Bu arada arka tarafta göl kenarı var. Böyle bir planım vardı. Çok şükür onu gerçekleştirdim. Yaklaşık üç bin beş yüz krona iki günlük bir yer tuttuk. Bu videoda size bunlardan bahsedeceğim. Nasıl bir şey yapacağız, nasıl bir ev kiraladık hepsini göstereceğim. Umarım keyif alacağınız bir vlog olur. Çok daha fazla uzatmadan videoya başlayacağız. Videoda bu arada önceki göç hikayelerinden bahsettiğim Selçuk abi de bizlerle beraber. Onlar da ailecek geldiler. Sağ olsunlar, hep birlikte iki günlük bir tatil yapacağız. Evet, videoya başlıyorum. O zaman herkesin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Ben videomu çekmeye başlıyorum. Evet, kiraladığımız evimiz bu. İki oda, bir salon galiba. Büyük bir mutfağı var. Ortalama bir salonu var. İki katta, bir oda alt katta. Evin bütün ışıkları yanıyor. Şimdi size evin içini de göstermek istiyorum. Geceliğine bin altı yüz kron verdik. İşte temizliği vesaire toplam üç bin sekiz yüz krona geldi. Neyse, şimdi evin içine girelim. Biraz size evi göstermek istiyorum. Keyifli bir ev bu arada. Yani biraz minimal ama keyifli. Yani güzel bir yaz günü olsa yarın özellikle merak ediyorum. Burada manzara güzel olur. Çünkü karşısı göl yine. Evinde bu şekilde bir girişi var. Şöyle size hemen hızlıca biraz göstermek istiyorum. İşte burada güzel bir veranda. Ya biraz sıkış tıkış olmuş ama işte mangalı vesaire keyifli. Şöyle manzarası da buradan.
Şöyle gözüküyor. Bakalım yarın sabah nasıl olacak? Şu an hava artı, size de göstermeye çalışıyorum bir yandan. Artı iki derece gibi bir şey. Bugün bu şekilde. Bakalım yarın nasıl olacak? Şimdi ben size oyalanmadan içeri sokacağım. Evet, şimdi içeri geldik. Evet, size şimdi kiraladığımız evi göstermek istiyorum. Burası birinci yatak odası. Bütün camlarda bu şekilde mumluklarla bir Noel havası vermişler. Güzel geniş bir oda. Bundan bir tane de alt katta var. Ancak alt katı şu an size gösteremiyorum. Çünkü şu arkadaş sürekli merdivenlere gittiği için benim videomun da yardımcı asistanı, onu engellemek için merdivene engel koyduk. Burası tuvaletimiz. Eymen göster, anlat. Ne var burada? Neyse. Burası böyle yani orta boy bir tuvaleti var. Banyosu. Hepsi bir. Buradan salona doğru giriyoruz. Burada küçük bir yılbaşı ağacı. Evet, orada. İşte şuradan alt kata iniliyor ama Eymen inmemesi için burayı beşikle kapattık. Bu şekilde şöyle bir şöminemiz de var. Onu da yakamıyoruz. Yine bu arkadaş gidip dokunur diye. <laughs> Tamam, çıkartacağım seni oraya. Dışarısı da bu şekilde gözüküyor. Burada etrafta da hep bu şekilde evler var. Gölde şuradan gözüküyor. Gündüz ben size buradan tekrardan göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi alt kata inemiyorum. Bir de şimdi mutfağa gidiyorum. Mutfakta da bizim kızlar var. Onlar da buradalar. Mutfak da keyifli. Böyle hem oturma alanı hem işte mutfağı. Gayet keyifli. Ha evet, bir de burada ekstra bir oda daha var. Size onu da göstereyim. Burada kasa var. Dışarıya bakan bir tane küçük, sadece yatak ekstra. Hatta küçük bir yatak. Çocuk yatağı gibi. O da bu şekilde dışarı bakıyor. Dışarıda böyle mazgallar. Bahçesi de güzel, büyük. Evet, yardımcım da tekrar geldi buraya. Kameradan kaçıyor. <laughs> Yardımcı oyuncu sıkıldı anlatmaktan. Biz oyun oynamaya gidiyoruz şimdi. Evde anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi de alt kat var. Yani gecelik bin altı yüz kron verdik. Temizlikle işte toplam iki geceliğine, iki gece üç gün üç bin sekiz yüz kron verdik. Böyle keyifli bir ortam. Dışarısı daha güzel açıkçası. Yarın da bir yol boyunca video çekeceğim. Güzel yerlerden geçtik çünkü yol da güzel. İsveç, Norveç'ten İsveç'e geçerken ki sınır da keyifli. Size onları da göstermek istiyorum. Bu şekilde asgari ücretli çalışan bir kişinin yaklaşık üç günlük maaşı gibi bir şey. Tabii market alışverişini falan da kattığın zaman o da işte beş gün çalışınca, ki ben de geçen ay beş gün çalıştım. beş gün çalışınca bu tatil yapmak çok da zor olmadı. Sözümü de yerine getirmiş olmanın vermiş olduğu gururla bu tatili devam ediyorum. Şimdi ilk gün akşam geldiğimiz için çok fazla bir şey yapamadık. Hatta akşam kayıt bile alamadım.
O yüzden size ertesi günün sabahından sesleniyorum şimdi. Şimdi bir yürüyüşe çıktık. Hazır hava yumuşamış, şu an üç derece. Oslo'da bugün kar yağıyormuş. <laughs> O, o, o da var. Burada da az önce ufak bir kar yağışı oldu ama şu an hiç bir şey yok. Bu geldiğimiz bölge tamamen yazlık villaların. Yani daha nasıl derler, burada hütta deniliyor. İşte dağ evleri gibi adlandırılıyor. Biraz yazlıkçı bölge. Zaten şimdi birazdan göreceksiniz. Bir gölün kenarında burası. Keyifli bir nokta. İşte hep kiralık Airbnb evleri var burada da. Biz de bunlardan bir tanesini kiraladık işte. Dedik hazır burada şu an tatil başlamışken iş hayatı da yok. Biz de birazcık bu tatilin tadını çıkaralım istedik. O yüzden Selçuk abiler de Gjøvik'ten geldiler. Yolda gelirken İsveç'e uğrayıp ucuz alışverişimizi de yaptık. Şimdi de iki günlük bir tatilimizi yapacağız. Evlerin önünde bayağı bir araba var aslında ama yani şu an dışarıda kimse yok. Bir yer vardı, oraya mı gittiler bilmiyorum. Bu arada göl hiçbir şekilde donmamış. Yani bu sene çok garip bir şekilde kış gelemiyor. Normalde bu tarihlerde yani mümkün değil böyle bir hava. Bu kadar işte karsız yolu görüyorsunuz, hiç kar yok. Buralarda bile kar oluyordu yani. Evet biraz güneye geldik ama şey değil. Her yerde kar oluyordu. Oslo'da da yani daha kar küremedik. Şu an Ocak ayına gelmek üzereyiz artık yani. Çok merak ediyoruz yazın ne yapacak. Kurak geçeceğini sanmıyorum ama yani inşallah şey olmaz. Yani en büyük düşüncemiz uzun bir kış yaşatmaz. İşte bakacağız, yaşayarak göreceğiz bunu da. Ama belli bir aralıklarda otuz yılda bir falan böyle de oluyormuş. Sıcak kışlarda geçiyormuş. Bakalım, geçen sene çok soğuk olmuştu. Bu sene bu şekilde bir toleransı olur diye <laughs> ümit ediyoruz. Ben şimdi ekibe yetiştim videoyu çekerek. Onlar önden doğru yürüyordu. Nereye gideceğiz diye bakıyorlardı. Ben şimdi hem bir rehberlik hem de videoya devam ediyorum. Evet, şimdi göl kenarına doğru geldiğimizi düşünüyoruz. Evet, gelmişiz. Vallahi çok ilginç. Normalde dediğim gibi donuk olması lazımken şu an gayet güzel akış olan. Çünkü her yerden derelerle bağlı. Ha, burası zaten bu arada gölün başlangıç kısmı. Yani aslında yukarıda dağlardan işte geliyor. Buradan göle doğru bağlanıyor. Burası tam bağlantı yeri. Ama gördüğünüz gibi gayet açık bir şekilde devam ediyoruz şu an. Yol esnasında çok ilginç bir evle karşılaştım. Aa, çok güzel ya. Mis gibi. Deresi de akıyor. Ya bu şey değil mi ya? Resim dersinde çizdiğimiz ev. Göl kenarında. Vallahi çok güzelmiş ya.
Vallahi şöyle akarsuya nedense acayip bir zaafım var ya. Müthiş. Manzara da çok güzel gözüküyor. Şu eve de bayıldım ya. Burası hep böyle kabin tarzı, işte küçük, irili ufaklı bir lokasyon. Keyifli de gözüküyor. Göl kenarına acaba inebileceğiz mi onu bilmiyorum. Tam göl kenarında yürüyebilecek miyiz? Şuradan size gölü de göstermek istiyorum ama şimdi insanların da evi çok da şey yapmak istemiyorum. Evet, göle buradan doğru artık açılıyor. Yolculuğumuz şu an şu şekilde geçiyor. Öndeki iki arkadaş Selçuk abiyle Büşra ve Eymen'i de almışlar. İş konuşuyorlar. Ben grubun ortasında video çekiyorum. En arkada Sona da kardeşiyle konuşuyor. Şu an grup tamamen bölünmüş durumda. Ama ortam güzel. Yine de keyifler iyi. Evet, gölün bu tarafı donmuş gözüküyor. Onlar anlaşılmaz. Burayı çıplak gözle görmek lazım şu an. Ama donuk gözüküyor, evet. Ama iler... Ya burası bana İstanbullular bilir. Tabii gitmişlerse. Ömerli Barajı'nı oraya benzetti. Ama neyse, kıyaslamak istemiyorum. Sonra ülke kötülüyor diyorlar da. Ülke kötülemekle yönetim kötülemek farklı şeyler olduğunu bilmiyorlar. O yüzden bir herhangi bir kıyas yapmayacağım. Ömerli Barajı'nın orasına benziyor. Sadece etrafı daha düzgün diyebilirim ama. Yine işte dilin kemiği yok, tutamıyorsun. Evet, ortam keşfi son sürat devam ediyor.
Bir adet yeni yürüyen.
Senin sesin gelmiyordur. Büşra diyor ki bir adet yeni yürüyenle birlikte doğa keşfi son sürat devam ediyor.
Bir, iki, üç. Hoppala.
<laughs> Sağ taraf aşağıda kaldı biraz.
Şimdi göl kenarına kadar indik. Yani kıyı çok hafif donmuş ama gördüğünüz gibi ileride su dans ediyor yani. Bir donma yok. Dur bakalım şöyle bir iskeleye. Bu kenarlar hafif donmuş. Öyle. Güzel. Bugün ama biraz serinmiş ya. Yarın. Yarın bakalım bir de güneşte nasıl gözükecek. Biraz evet, depresyon bir havası var şu an. Kapalı. Tam Noel zamanı olduğu için her yer kapalı. Burada şu gölün şurasında gözüküyor mu? Gözükmüyor ama şu evin arkasında işte kano merkezi var. Kano yapabildiğiniz gölde tabii ama bu mevsimlerde burada zaten kano yapmak çok zor. Neyse, şimdi eve doğru gidiyoruz. Ekip orada hazır eve gidişe.
Aklınız varsa gelmeyin. Buraya gelmeyin.
Ve Eymen Efendi uyumuş. Evet, bakalım neler varmış. otuz bir Temmuz'da konser varmış. yedi Ağustos'ta varmış. yirmi dört Temmuz. Evet, Temmuz'da burada bir şeyler varmış. Güzel. Dondurma da varmış. İşte dediğim kano kiralama yeri de tam olarak burası.
Şöyle gidelim, neler varmış. Burası biraz daha donuk. Evet, burada daha az. İlerisi zaten renklerden anlaşılıyor. Daha açık, yani herhangi bir donma olmamış. Yazın da buralara gelip bir bakmak lazım ya. Göl kenarları zaten genelde Norveç'te ve İsveç'te keyifli oluyor. Güzel değerlendiriliyor. Güzel bakılmış oluyor. Bayağı bakalım. Şimdi kamerayla suya düşmem yok mu? Yok. Daha tam donma yok. Hala kırılıyor. Buralar sabit ama dediğim gibi ilerisi cımıl cımıl. Neyse. Şimdi eve gidelim. Eve gidince şimdi bir tane Rus yemeği olarak bilinen, hatta Rus yemeğiymiş, mimoza diye bir şey yapacağız. Sonra Azerbaycan'dan onlar yapıyormuş bu yemeği. Bize de gösterecek. Eğer güzel olursa paylaşacağız zaten. Bakalım, bir gidelim bakalım. Onlardan öğrenmeye çalışacağım. Şimdi eve gidip bir şeyler hazırlayacağız. İki saattir yürüyoruz. Çocuk da var, üşüyor. Bu arada Eymen için nazar boncuklarını yorumlara bekliyoruz. Şimdi Eymen için yılbaşı fotoğrafı çekmek için burada bir dekor yaptık.
Ee, parmağınla bak.
Bak ben şimdi veriyorum şimdi.
Burası değil mi? Heh, çek elini.
Evet, burası. Çektim. Ha. Evet, Eymen oradan kafayı çıkaracak. Bakalım. Çok büyütme.
Ha.
Biraz yukarı. Yukarı da yap. Oy.
Tamam.
Tamam, yeter gibi. Biraz daha şu tarafa az daha yapsana. <laughs> Şuraya.
Tamam.
Tamam. Şimdi Eymen oradan kafayı çıkarıp
Şimdi gömleği gi- giysin.
Gömleği gözükmeyecek ki.
videosunu çekeceğiz bakalım. Evet, gömlek gözükmeyecek aslında.
Sadece yok.
Eymen hazır mısın? Evet, Eymen son hazırlıklarını yapıyor. Çocuğun hiçbir şeyden haberi yok ya. <laughs> Evet, şimdi akşam yemeği vakti. Bu arkadaş acıktı. Elinde çakmakla dolaşıyor. O yüzden babası da burada mangalın başında güzel bir doğal gaz ateşinde közde patlıcan salatası yapacağız. Onun için uğraşıyoruz. Dün akşam geldiğimizde burada eti de yaptık ama o kadar kötü oldu ki o yüzden hiç eti burada yapmayalım dedik. Direkt tavada yapacağız şimdi. Selçuk abi burayı hallederken <laughs> telefon ışığında. Buranın ışığın olmaması çok kötüymüş ya.
Evet.
Neyse Selçuk abi orası iyi gidiyor.
Bu, bu sefer iyi gidiyor sanki.
İyi ya. O zaman ben etlere başlıyorum artık.
Başla başla aynen.
Tamam. O zaman biz de şimdi Büşra'yla et kısmını halledelim. Evet, Büşra zaten bir kısmını halletmiş bile. Bu akşam tavuğumuz var. Bifteğimiz var. Köftemiz var. Patates kızartacağız. Bir de belki sucuk yapacağız. Patates kızartma yağımız da şurada çok güzel duruyor. Neyse başlayalım o zaman bir şey. Ale alev vererek buraya.
Başlayalım. Hadi başlayalım.
<laughs> Yani, hadi başlayalım.
Böyle bir video vardı.
Yemeğe başlıyoruz.
Evet, üçüncü günün sabahından herkese selamlar. Bugün çok daha güzel bir hava var. Gördüğünüz gibi üstünde tişört ve sadece bir polar var. Az önce güneş vardı. Bir yandan arabaya yüklüyordum. O yüzden kaçırdım ama şu an göl de daha güzel gözüküyor. Şöyle size göstermeye çalışayım. Bugün biraz daha güzel bir hava. Bugün bizim buradaki son günümüz. Hatta artık arabayı yerleştiriyoruz. Evet, bugünkü hava sıcaklığımız şu an kameraya denk getirebiliyorum herhalde dokuz dereceye çıkmış. Bayağı güzel bir gün var. Hafiften ağaçlara arkada güneş de vuruyor. Büşra'cığım da son temizlikleri hallediyor. <laughs> Artık buraya veda günümüz geldi. Dün akşam biraz yemek uzun sürdü hazırlaması. Tavalar, yani daha doğrusu ocak biraz yavaş çalıştığı için. O yüzden video çekemedim devamında. Devamında ufak bir tabu oyunu oynadık. Onda da hafif bir kavga çıkınca çekebilecek bir video olmadı. <laughs> Ama keyifli bir üç gün oldu bizim için. Şimdi artık yola geri dönüş yoluna doğru çıkacağız. Yol üzerinde de birkaç nokta belirledik. Oralarda uğramaya çalışacağız ama şu an buralarda Noel zamanı olduğu için büyük ihtimalle her yer kapalı olacak. Ona bir bakacağız gittiğimizde ne kadar açık bir şey var. Bir yerlerde bir kahve içebileceğiz mi? Yolda bir yemek yiyebileceğiz mi? Onlara bakacağız. Şöyle de size buranın peyzajını da göstermek istiyorum. Güzel bir evdi. Hatta şöyle göstereyim. Güzel bir evdi. Yani gecelik işte toplam üç bin sekiz yüz kron verdik bu eve. İşte market alışverişiydi vesaire. Onlar da bin kron gibi bir şey tuttu. İsveç'ten alışveriş yaptığımız için. Yani toplam dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüz krona iki gece üç günlük güzel bir tatil yaptık. Önceki ay ben sadece beş gün çalıştığım için, çünkü ayın sonuna doğru işbaşı yapmıştım. beş gün çalıştığım için yaklaşık altı bin kron gibi bir para yattı. Onunla da gayet burada iki gece üç gün güzel bir tatil yapabildik. Yol parası dahil, hatta market alışverişi dahil hepsini beş günlük ücrette karşılayabildim. Biz de artık burada işimizi bitirdik. Belki burada yine bir aydınlıkta bir göl kenarında bir yürüyüş yapacağız. Ondan sonra biraz yol üzerinde video çekeceğim. Biraz bölük pörçük video oldu. Kusura bakmayın. Çocuk olunca video çekmek zormuş. Onu tecrübe etmiş olduk biz de. Yani çocuk biraz zaman alıyor, <laughs> biraz uğraş alıyor. Şimdi insanlar da tatilde, biz de bak, biz, biz biraz eğledik onları da. O yüzden biraz video böyle bölük pörçük oldu. Bu seferlik kusura bakmazsınız. Ama bir dahaki videoda <laughs> düzelteceğim bunu. Şimdi ben gideyim şu bizim arabayı da bir yerleştireyim. Sonra yola doğru çıkalım artık. Evet, şimdi bu güzel havayı burada bırakıp yola doğru çıkıyoruz. Yani son günün bu kadar güzel olması birazcık üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Hazırlandık ve artık çıkıyoruz yola. Bu arada bu mimoza ile ilgili yapım aşamasında video çekemedik. Çünkü ilk defa öğrendiğim için Sona sağ olsun bana öğretti. Öğretirken video çekemedim ama buraya görselini koyacağım. Çok güzel, lezzetliydi. Yani tavsiye ederim. Nasıl tarifi vesaire internette mimoza tarifi yazınca zaten çıkıyor, o kadar da zor değil. Basit de bir şey ama çok güzel gün kurtaracak lezzetli bir, ne derler, aperatif. Değil mi? Yemek değil.
Mimoza Ukraynalıları kızdırmasın.
Kızdırsın, ne yapayım, güzeldi. Bir Rus yemeğiymiş ama güzeldi, tavsiye ederim yani.
Evet, bugün yolculuğumuz bitti. Maalesef durmak istediğimiz o kanalda duramadık çünkü muhteşem bir sis vardı. Zaten az önceki görüntülerde de gördünüz. O yüksek seviyede sisten dolayı çok bir yani bir yer göremedik, gezemedik. Orada güzel bir kanal vardı aslında. O kanalda işte bir yürüyüş parkuru vardı. Havanın da sıcaklığından faydalanalım istedik ama maalesef hava ısınınca sis de oluyor. Şu an evin oraya geldik. Bizim burada da biraz sis var. O yüzden biraz bölük pörçük oldu ama video devamlılığı için önemliydi. O yüzden beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ümit ediyorum bir sonraki video daha bir akıcı bir video olacak. Bu bu seferlik böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.